Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber nasıl üniversite öğrencilerine her hatta geçerli 10 GB nasıl başvuru yapılacak, hemen onunla ilgili bir detaylı video çekmek istiyorum. Bu da yine bizim içeriğimiz oluyor aslında. Aslında bu da bizim için içerik. Faydalanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Aynı bizim konuların kapsamında olduğu için diğer teknolojik desteği saymazsam sadece bu konuda bir iş yapacağım detaylı için. Diğerleriyle aynı zaten. Pek de bir farkı yok. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İlk önce Google Play Store'dan ya da App Store'dan GS Biz diye şöyle bir uygulama var. Uygulamayı indirip E-Devlet'inize giriş yapıyorsunuz. Üniversite öğrenciler için. Açık öğretimleri kapsamıyor tabii. Şurada Genç Teknoloji Destek diye bir kampanya duyuruldu resmi olarak. Bu da kılavuzu var. 10 GB internet 12 ay boyunca her ay 10 GB, yani toplamda 120 GB alıyorsunuz onaylandığında. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şurada Genç Teknoloji Destek yazıyor siz giriş yaptıktan sonra. Burada seçenek sunuyor. Ben başvuru şu an internet başvurusu yaptım. Daha bekliyoruz. Ne zaman sonuçları bilmiyoruz ama bunun bir belirli şeyi vardır. Siz eğer ki bu tarihte eğer ki tablet aldıysanız, tablet bilgisayar aldıysanız şuradaki tablet PC desteği kısmına basacaksınız. Telefon aldıysanız Kasım ayı içerisinde telefon desteğini yapacaksınız. Burada şartları bahsediyor zaten. IBAN numarası size ait olacak. Burada çeşitli şeyler var. IBAN numarası size ait olacak. Telefon numaranız da size ait olacak. Bu cihazı herhalde bir senemi satmayacaksınız. Satarsanız size cezalı bir şekilde yansıyacak. Oraya dikkat etmelisiniz. Şimdi cihazınızı aldınız. Vergi indiriminden faydalanmak için dediğim gibi şöyle bir konu var. Gerekli koşulları sağlamazsanız mesela örneğin usulsüzlük yapmanız durumunda, usulsüzlük dediğim cihazı aldınız. Size 6 ay onu kullanma şansınız mı var? Öyle bir şey herhalde. 6 ay mı 1 yıl mı? Herhalde öyle bir şey var. Şart var. Kullanımı aksatılırsa, yani bu belirtilen zaman içerisinde aksatılırsa bu zaten usulsüzlüğe giriyor. Tespit ederlerse bilmem kaç maddeli mevzuat gereği direkt size iki katıyla şey bekleyebilir. Vergi cezası gelebilir. Yani bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Yani geri alıyorsunuz ya parayı. Geri bir de sizden geri alacaklar parayı. Ona da dikkat edin. Ama usulüne uyarsa hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak. Ama şeyse sıkıntı olmayacak sizin için. Şimdi bize önemli olan konu şurada internet desteği. Bunu burada şartları bahsediyor. Burada bilgilerinizi şey yapacaksınız. Burada iki kutucuğu işaretliyorsunuz. Buraya ise telefon numaranızı giriyorsunuz.
Kendinize ait numara olacak. Devam et dediğinizde şu an benim başvurum bulunuyor diyor. Benim başvurum şurada. Şurada başvurulan durumundan takip edebilirsiniz. Buradan takip edebilirsiniz. Sonuçlandığında burada onaylandı diye bir statü durur. Ona göre de buradan her ay boyunca 10 GB'ınızı alabilirsiniz. Üniversite öğrencileri için bakalım nasıl bir şey, nasıl işleyecek prosedür. Şu an kayıtlar başladığı için size ben bilgilendirme amaçlı bu videoyu çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şu an tabii ki Vodafone'da bana sorup atıyorsunuz da Vodafone'da da şu anda pek internet yok gibi. Bunu da soruyorsunuz bana. Zaten bu üniversite desteği bütün hatlardan faydalanabiliyorsunuz diye biliyorum. Bütün hatlarınıza tanımlanıyor bu. Ben her zaman şuraya bakıp atıyorum da herhangi bir değişken bir şey yok. Ama bakacağım ben sizin için uğraşıyorum zaten. Şu arama kısmında da bir gigabyte diye yazıyorum. Gigabyte'e gibi bir şey çıkıyor mu diye baktığımda şöyle baktığımda yine eski kampanyalardan var herhalde. Evet. Eski kampanyalar, bunları da yapabilirsiniz. Yapmayanız varsa yapsın. Yaptıysanız sıkıntı değil de yapmayanlar şunlardan faydalanabilirler. Oradan da internetlerini kazanabilirler. Ben yine de tekrardan hatırlatma gibi oldu. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.